Herkese merhaba, ben Mete Karagöl. Kültürel Karşılaşmalar programımızın ikinci bölümünü Mahal Edebiyat'tan tanıdığımız Onur Özkoparan ile yapacağız. Onur Özkoparan'la bugün hem kitaplarını, hem editörlük sürecini, hem de yayıncılık dünyasını konuşacağız. Sayın Onur Özkoparan, hoş geldiniz. Dinleyicilerimiz için kendinizi tanıtır mısınız öncelikle?
Merhaba Mete. Öncelikle hayırlı olsun podcast. Yeni bir girişim. Yiğit'le sana başarılar diliyorum. Ben 86 doğumluyum. İstanbul doğumluyum. 2014 yılından beri dergicilik, e-dergi ve bir süredir de bildiğin üzere editörlük ve yayıncılıkla haşır neşirim. Mahal Edebiyat'ta beraber çalışıyoruz seninle.
Editörlük ve yayıncılıkla seni daha çok tanıdık ama iki tane de öykü kitabın var. Vasat Adamın Maceraları ve Mırıldanmalar. Onlar KDY'den çıktı. Bize bu kitapları öncelikle hazırlama sürecinden bahseder misin? Şimdi bir editör olarak geriye dönüp baktığında.
Tabii Vasat Adamın Maceraları 2014-2019 arası yazılan öykülerden oluşuyor aslında. Pandemiyle beraber hepimiz evlere kapanınca hazırlanma süreci hızlandı. Biraz daha üzerine düşme fırsatı bulabildim. Ve o dönem yayıncılık dünyasından biraz uzak biriydim ve çok bağlantılarım yoktu. Ve KDY'nin böyle bir fırsat sunduğunu fark ettim. Aslında tek niyetim bir öykü dosyamın basılabilir hale gelmesiydi. Bu çok büyük bir adımdı. Her yazar için böyledir. Daha sonrasında basıldı, belli bir, yani makul bir sayıda satıldı vesaire. Devamında Mırıldanmalar'ın öykülerini yazmaya başlamıştım ben zaten. Yani basılmadan önce de başlamıştım aslında Vasat Adam. Ve biraz kendi dünyamı, çevremi yansıtan, biraz kurmaca öykülerden oluşan bir dosya ortaya çıktı. Özellikle lojman öyküsü bizzat yaşadığım bazı süreçleri içeriyordu Van'da öğretmenlik yaparken.
Ve o da yanılmıyorsam 2021 Ekim'de basıldı. Yakında sözleşmeleri bittiği için buradan da haberini vermiş olalım. Mahal Edebiyat'ta topluca bu iki öykü dosyası basılır hale gelecek.
Her zaman seninle konuştuğumuzda senin için editörlüğün yazarlıktan önce geldiğini söylüyorsun. Ama senin sanırım vereceğin haber sadece bu toplu bir öykü kitabıyla değil, aynı zamanda bir de roman yazdığını biliyoruz. Şu an onda ne durumdasın? Ne zaman okuyacağız romanını?
Romanla ilgili kesin bir tarih vermem zor. Evet, bir ilerleme var. Yani net bir şey söyleyemem ama yarısından fazlasının bittiğini söyleyebilirim. Roman aslında farklı bir husus. Yazarken o süreç içerisinde hem siz hem de metniniz belli değişimler geçirebiliyor. Sizin dünyaya bakış açınız değişebiliyor veya yaşadığınız olaylardan etkilenme biçimleriniz değişebiliyor ve bu metninize ister istemez yansıyabiliyor. Bazı yerleri tekrar bozup tekrar çizebiliyorsunuz tırnak içinde. Ve tahminimce bir 6 ayı var en az. Belki daha fazla, biraz daha fazla olabilir. Editörlük, bu arada o soruya geleyim. Editörlük benim için evet, yani şunu fark ettim. Editörlük yaparken yazdığım anlardan daha çok keyif aldığımı fark ettim. Bir metne müdahale etmek, içerisindeki bazı şeyleri eksiltmek, yazara öneride bulunmak, yazarla bazen kafa kafaya verip dirsek temasında bulunup onunla metni kurcalamak beni daha çok heyecanlandırıyor. Bunu fark ettiğim için de sevinçliyim aslında. Yani daha o alanda keyif aldığımı ve o alanda ilerlemeyi istediğimi düşünüyorum.
O zaman tam da burada artık programımızın ikinci bölümünde konuşacağımız konulara girmeye başlayabiliriz. Editör tam olarak ne iş yapar? Editör günümüzde gerekli midir? Editörün mesleki tanımları nedir? Bunu senden alabilir miyiz?
Tabii editörlük genel anlamda tanımlayacak olursak çok kısa bir metin üzerinde yapılan eksiltme ve düzeltme işlemleridir.
Metnin akışını bozan, metni yoran ifadelerin, bölümlerin eksiltilmesi, çıkarılması, değiştirilmesi yönünde çalışmalar yapar editör. Editör gerekli midir? Yapay zeka evet çok gelişti ama hala metne başka bir gözün bakması, onu incelemesi, okuması, hissetmesi gerekmekte bence. Çünkü yazar zaten bir süre sonra metnine kör okuyucu olur ve burada editör devreye girer. Editör ikinci bir okuyucu olarak zaman zaman yazarla kol kola girer, ilerler. Bazen onun sevmediği, gıcık olduğu, yani yazarın sevmediği, gıcık olduğu bir şahıs konumuna evrilebilir. Çünkü yazar bazen ister ki bu bölüm asla çıkmasın metinden, dosyamdan. Editör de bazen tam tersi yazarla bununla ilgili kavga eder. Ve aslında o metnin daha iyi hale gelmesi için bunu yapmaktadır. Editörlük bazen de yazarla arkadaş olmayı da gerektirir. Yani bazen onunla çay da içip, kahve içip, sohbet edip onun derdini anlayarak metninin en sadık dostu olduğunuzu göstermenizi de gerektirir. Bu yönde bir çalışmayı içerir editörlük. Ama yapay zeka son dönemlerde gerçekten de ilerledi. Editörün yerini alır mı? Bunu zamanla göreceğiz. Şu anda bu konuda ahkam kesebilecek bir teknolojik bilgi seviyesinde olduğumu düşünmüyorum. Ama şu anda, şu aşamada, şu anki yüzyılda en azından 2020'lerde editör, redaktör, son okumacı gerekli diye düşünüyorum tüm metinler için. Yani en ufak bir gazete küpürü için bile gereklidir.
Peki Mahal Edebiyat Yayınları nasıl doğdu? Neden doğdu? Amacı nedir? Vizyonu nedir? Misyonu nedir? Bize bundan bahseder misin?
Mahal Edebiyat Yayınları 2 Ağustos 2022 tarihinde kuruldu. Mahmut Yıldırım'ın da vesile olmasıyla Metinler Arası kitabın bir markası Mahal Edebiyat Yayınları. Kendisine de buradan teşekkür ediyorum. Hedefimiz tabii ki nitelikli edebiyatı okurla tabii ki buluşturma hedefimiz var. Bunun yanında okumaktan keyif aldığımız, bunu sen de söylersin. Okumaktan keyif aldığımız, alacağımız kitapları okuyucuyla buluşturma hedefimiz de var aynı zamanda ve Kısa zamanda Türkiye'de önemli bir yayın evi konumuna gelme hedefimiz de var. Belki çok iddialı gelebilir ama 3-4 sene içerisinde Türkiye'nin en önemli 15 yayın evi arasına girme hedefimiz olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Tabii ki bu çok kolay değil. Yani bazı maddi imkanlar da gerektiriyor. Biz şu anda butik bir yayın eviyiz.
Butik yayın evi dedin. Butik yayın evleri biliyorsun bazı merdiven altı yayınları, hani bunu genel olarak söyleyelim, yazardan ücret talep eder. Peki yazardan ücret talep etmeyi doğru buluyor musun? Mahal Edebiyat Yayınları yazardan ücret talep ediyor mu? Sanırım dinleyicilerimiz bunu da merak ediyor olabilir.
Mahal Edebiyat Yayınları yeni prosedürü gereği yazarlarından artık ücret talep etmiyor. Başlarda maddi imkansızlıklar gereği ekonomik krizin etkileriyle ve pandeminin etkileriyle ilk dönem bazı işte kapak masrafı, mizanpaj masrafını yazara yansıtmak durumunda kaldı. Bunu açıklıkla söyleyebilirim. Fakat artık böyle bir talebimiz yok. Ancak yazara ücret yansıtan yayın evlerini de son dönemlerde anlamaya başlıyorum. Ben de bu işin içinde olduğum için. Fakat fahiş fiyatlardan bahsetmiyorum. Yani yazara işte bana 40 bin lira ver, kitabını basayım şekli, bundan bahsetmiyorum. Yani butik yayın evlerinin ayakta durmaya çalışan, nitelikli edebiyat yapmaya çalışan yayın evlerinin en azından işte kapak masrafını, dizgi mizampaj veya editör masrafını yazardan en azından bir kısmını talep etmelerini anlayabiliyorum. Ki onlar da belli profesyonel insanlar ve hayatta kalmaları lazım. İşte evlerine ekmek götürmeleri lazım vesaire. Dolayısıyla burada bir çark var ve bu çark dönmeli. Ancak dediğim gibi yani bir yazardan 40 bin lira, bir yazardan 50 bin lira, bir yazardan 35 bin lira gibi vesaire ücretler talep ederek bu işi döndürmek, o biraz ticarete artık kayıyor. Bunu yapan tabii ki yayın evleri var. Ben tabii ki burada isim veremeyiz. Yapmayanlar var. Sadece edebi niteliği ön plana alanlar var. Ve şunu yapanlar da var. Instagram'da, Twitter'da belki görmüşsündür. İşte kitap mı yazdınız tırnak içinde? Gönderin yayınlayalım, sadece 1700 lira. Her şey dahil gibi. Mesela böyle komik ben reklamlar da görüyorum. Bu tamamen offsetçilik. Yani bu yayın evi işi değil. Bu offset, kırtasiye işi. Onu söylemem lazım.
Onun dışında yayın evleri zorlanıyor son dönemlerde. Büyük birkaç yayın evi hariç. Yani 5-6 büyük yayın evi haricinde. Ve bilmiyorum bu krizden nasıl çıkılacak. Dolar, kağıt masrafları yükseldi. Umarım daha iyi olur ilerleyen süreçte.
Mahal Edebiyat Yayınları kurulalı bir sene oldu ama sanırım ki hedeflerinden dolayı olsa gerek birçok imza günü ve söyleşi de düzenliyor. Hatta son olarak 3 tane kitabı şu anda D&R rafında görüntülenebiliyor. Sarı Vosvos, Çok Bekleyince Acır ve Bir Ölüm Bir Kalım kitapları.
Evet, söyleşi ve imza günlerimiz de yılda en az 4-5 sefer düzenliyoruz. En son Kartal Kitap Fuarı'na da katıldık. Mepisto'da yaptığımız söyleşi imzamız var. Eskişehir'de yaptığımız söyleşimiz imzamız oldu. İzmir'de 2 sefer düzenledik. Ankara'da düzenledik. Ve yazarımızla her zaman ilgileniyoruz. Kitap satışları ile ilgili bilgisini de veriyoruz. Ona söyleşi ve imza günleri için afişlerini tasarlıyoruz. Hangi gün olacağını oturup hatta bazen yazarlarla beraber kararlaştırıyoruz söyleşi ve imzaların. Ve şu anda birçok yayın evinin düzenlemekten imtina ettiği bu söyleşi ve imzaları düzenlediğimiz için ben açıkçası çok mutluyum ve memnunum. Genelde bu biraz yazarlara bırakılıyor daha çok yayın evleri tarafından. Çünkü birçok yazarı var yayın evlerinin ve hangi birine söyleşi imza yapacakları konusunda kolay bir takvim oluşturamıyorlar. Genelde fuarlarda böyle müsaitse yazarlar, fuara katılmışsa o yayın evi böyle 1 saat 2 saat orada görünüyorlar, büyük yayın evleri özellikle. Biz de müstakil olarak söyleşi ve imzalar yaparak Mahal Edebiyat web sitesi ve dergisi aracılığıyla da okurlara ulaşmaya çalışıyoruz.
Peki Mahal Edebiyat Yayınları'nın 2023-2024 programında ne var? Neler okuyacak okurlarımız?
14 tane dosya okurları bekliyor. 3 tanesi çeviri eser, Ruhsat. Dilek Köroğlu çevirdi. Çalışmalar sürüyor tabii. Şu an %100 oldu bitti demeyeyim ama %80 çıkacak. Mahinur Çenetoğlu'nun bir dosyası var. Ona çalışıyoruz. Osman Cavcı sürprizini buradan verebilirim. Çünkü sözleşmemizi de yaptık. Kendisi Yeşilçam'ın son artistlerindendir. Hababam sınıfından bilenler vardır. Güzel filmleri var, eserleri var kendisinin.
3 tane romanı var. Pardon, 2 romanı var. Biri de bir bilgi içeren bir metin diyelim. Romanlarının birisi Köpek Öldüren ve çıkmıştı Gendaş Yayınlarından 2001 yılında. Ben geç okudum. Yani 2018, 2019'da falan okudum. Ve seninle beraber biraz da aslında buna karar verdik. Hatırlarsın. Datça'da Osman Cavcı'nın böyle bir eseri var dediğimde sen bohem hayatı anlatıyor işte Taksim'de, Cihangir'i vesaire dediğimde ilgini çekmişti. Ve kendisiyle irtibata geçtiğimde çok mutlu oldu. Ve onun Köpek Öldüren eseri yeniden gözden geçirilmiş haliyle Mahal Edebiyat Yayınlarından umuyorum Kasım ayında çıkacak. Bunun gibi 3 çeviri, 11'de roman, öykü, deneme ve şiir dosyası, toplam 14 dosya basılacak. 23 tane dosyası olacak Mahal Edebiyat'ın Mayıs sonu. Bir de öykü seçkimiz olacak, yarışmamız olacak. Onu da söylemiş olayım.
Evet, ona da söyleyelim. Mahal Edebiyat'ın ilk öykü yarışması 2022'de oldu. 2023'te yarışma yapılmadı. 2024'te yapılması planlanıyor. Planlamasını 2 yıl olarak yaptık. Ve Mayıs sonunda da Onur Bey'in de dediği gibi hem sonuçlar açıklanacak, hem bir lansman yapılacak, hem de kitap yayınlanacak.
Evet, yarışmadan sonra ilk ona giren eserler seçki olarak oluşturulacak, lansmanı yapılacak. Güzel bir yarışma bizi bekliyor. Orada ilk yarışmamızdan dereceye giren birçok arkadaşımızın dosyaları çıktı, yayımlandı. Yayımlanmaya da devam ediyor başka yayın evlerinden. Bizim yayın evimizden çıkan da var, Derya Onaran'ın. Güzel, yani katkı sunduğumuza inanıyorum edebiyat dünyasına bu anlamda, bu öykü yarışmasıyla da. Çok, yani biraz meşakkatli bir süreç açıkçası. Çok fazla başvuru oluyor. Titizlikle okumak gerekiyor. Kimsenin hakkını yememek için zaman zaman tekrar okumak gerekiyor bir öyküyü. Ama güzel şeyler çıkıyor sonrasında. Ben çok memnun oluyorum o yarışmalara.
Peki bütün bunları yapmak için güzel bir ekibin olması gerekiyor ve Mahal Edebiyat'ın geniş bir kadrosu.
Tabii kalabalık bir ekibimiz var. Sen de biliyorsun. Yani arka planda birçok genç editör arkadaşımız var. Çisem Arslan var, Elif Türkoğlu var. Melike Karadergi en başında zaten.
Hatice Akalın var. Hepsine teşekkür ediyorum buradan. Sen varsın, sana özellikle. Mahmut Yıldırım'a dediğim gibi yayın konusunda ve Enes Yılmaz ve diğer birçok arkadaşımız. Sertaç'a teşekkür ediyorum. Kapak tasarımcımız çok güzel kapaklar çiziyor. Son dönemlerde bayağı da ilgi çekti. Mahal Edebiyat'ın çıkan kitapların kapakları. Bu kolay bir iş değil. Biraz da dostluk, arkadaşlık ve gönül bağı ile ilerleyen bir süreç de oldu Mahal Edebiyat için. Farklı bir oluşum. Yani profesyonellik de var. Bir yandan da bir arkadaşlık, dostluk içerisinde ilerleyen bir durum da var. Çünkü birçok kişinin arkada başka bir işi var aslında. Mesela ben öğretmenim, sen kütüphanecisin, Hatice öğretmen, Melike öğretmen, işte genç arkadaşlarımız, öğrenciler. Ama büyük bir özveriyle çalışıyorlar. Yani boş kalan zamanlarının çoğunu Mahal Edebiyat'la ilgili ne yapabiliriz'e odaklayarak geçiriyorlar. Hemen WhatsApp gruplarında bir fikir ortaya atılıyor. Birisi bir şey söylüyor, o evet öyle yapılabilir, böyle yapılsa daha mı iyi olur geliyor birdenbire başkasından. Hemen birisi bir görsel atıyor, şöyle olsa iyi mi olur diye bir fikir oluşturuyor. Bu çok önemli bir şey. Daha önce yani yaşantımda, mesleki hayatımda karşılaşmadığım bir heyecan ve özveri var. Bu çok önemli bence.
O zaman veda edelim yavaştan. Son sözü sana bırakalım. Teşekkür ederiz katıldığın için.
Ben teşekkür ediyorum. Umarım güzel bir proje olur. Podcast'inizde başarılar diliyorum Yiğit de sana. Kendinize iyi bakın. Sevgiler. Edebiyatla kalın.